İddaa Çapkını kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Dostlarım, öncelikle bunun bir özür videosu olduğunu belirtmek istiyorum. Ee, neden özür videosu çekme gereğinde bulundum? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Ee, arkadaşlar son zamanlarda Nesin üzerinden vermiş olduğum kuponlarda gidişatlar iyi gözükmüyor. Yani şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar, yani iki kupon tutuyorsa üç kupon dört kupon yatıyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar, son zamanlarda liglerde olan ertelenme durumlarıdır. Bu koronavirüsünden dolayı gerçekten, yani virüs olsam ben bu kadar etkilenmezdim arkadaşlar. Bakın çok ciddi söylüyorum. Allah kimsenin başına vermesin ama işin şakasındayız, eyvallah. Yani sanki virüs ben oldum. Ben böyle bir yani duygu çöküntüsü falan meydana geldi. E, maçlar hakkında çok güzel analizler yapıyordum. Kendimce yani güzel analiz yaptığımı düşünüyordum. Ya bende e, gerçekten bir sıkıntılar oluşmaya başladı ya da gerçekten maçlarla alakalı bir durum. Bunu yorumlarda belirtin lütfen. Benlik bir sorun mu var yoksa gerçekten maçlarda mı gidişat iyi değil? Siz kazanabiliyor musunuz? Ben kazanamıyorum açıkçası arkadaşlar. Yani en son kazancımı şöyle göstereyim. on yedi Mart'ta kazanmışım. Bugün on dokuz Mart. iki gündür kazanç elde edemiyorum. Yani çok fazla oynamıyorum. Ama e, oynasam da kazanç elde edemiyorum. Canlı üzerinden oynuyorum arkadaşlar. Canlı üzerinden de güzel bir kazanç elde etmiştim on yedi Mart'ta. Yani iki gün önce. Yaklaşık yani sekiz dokuz bin lira falan para kazanmıştım. Ondan sonra bir, bir şekilde demoralize oldum arkadaşlar. Ve o parayı ben bitirdim. Yani kaybettim. Ee, ondan sonra işte e, yani durum göründüğü gibi arkadaşlar. Bunu bir şey yok. Ben yalan konuşan bir insan değilim. Her şeyi açık açık belirtmek isteyen, belirten bir insanım zaten. Ve takipçilerim de bunu bilmesini istiyorum. Ben, beni takip eden iki bin dokuz yüz elli iki kişi var. Mesela şöyle göstereyim. Şu kuponum on altı kişi oynamış arkadaşlar. Yani hiçbir maç tutmamış. Şu kuponum on sekiz kişi oynamış. Bir tane maç tutmuş sadece. Bunu otuz beş kişi oynamış arkadaşlar. Yani şurada iki maçtan yatmışız. Örnek veriyorum arkadaşlar. Yani bunu, yani bunu, bunları söylemek istiyorum sizlere dostlarım. Ee, ondan sonra yani söylemek istediğim çok şey var. Hele, hele ki bu yatan kuponların altına çok kötü mesajlar geliyor. Ya silmiyorum, kaldırmıyorum. Mesela şunu e, yorumlarına bakmak istiyorum. Ah, burada işte Nihat kardeş, beni yanlış anlama ama bu kısıtlı bültende bana kalırsa girme bu maçlara. Herkes yüklenince maçlar farklı bitebiliyor falan diye yorumlar gelmiş. Ya yine bu iyi yorum. Daha kötü yorumlar geldiği oldu. Mesela şurada mıydı? Ya burada da birkaç tane arkadaşım işte bu kupon yatar, böyle kupon olmaz, bültendeki bütün maçları yazmışsın falan. Ya arkadaşlar bu benim kendi oynamış olduğum kupon ve sizlerle paylaşıyorum. Bana güvenip oynayan arkadaşlarım var. Onlar da yattı benim gibi. Onlardan çok özür diliyorum. O yüzden bu, böyle videolar çekme gereğinde bulunuyorum ben de zaten.
Ama inanın bana, ligler başladığı zaman bakın size bunun garantisini veriyorum. Hiçbir şeyin garantisi yok hayatta ama ben size bunun garantisini verebilirim. Çok güzel bir geri dönüş sağlayacağız. Bakın bunu adım gibi eminim. Yani biz böyle kısıtlı bültenlerde az da olsa yine kazanabiliyoruz arkadaşlar. Size yemin ederim ki beni takip etmeye devam edin. Sizlere çok güzel kazançlar sağlayacağım arkadaşlar. Dilerseniz WhatsApp gruplarımıza falan katılabilirsiniz. Burada e, WhatsApp gruplarımız falan var. İşte canlı grubumuz var. Ondan sonra e, burada başka öneri gruplarımız var. Bu grupların linkini de açıklama kısmında bulamazsanız da yorumlar kısmında yüzde yüz bulursunuz zaten. Böyle gruplarımıza da katılabilirsiniz. Burada arkadaşlarımız kendince kupon hazırlıyor. Siz de bu kuponlara dahil olabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Ondan sonracığıma işte burada e, Telegram grubumuz var. Telegram grubumuza da katılmak isteyen arkadaşlarımız e, yorumlarda yine linke tıklayarak Telegram grubumuza katılabilir. E, yani sizlerden çok özür diliyorum. Bu videoyu çekmemin amacı bu. Özür videosu arkadaşlar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin. Kaybettirdiğim arkadaşlarım lütfen haklarını helal etsinler bana. Gerçekten şu an iyi gitmiyor durumlar. Ee, bir süre ben de oynamamaya karar verdim. Yine taktik videoları paylaşırım sizlere. Ama bir süre oynamayacağım. Ee, haberiniz olsun. Dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen bir e, moral amaçlı beni motive etmek için videoyu bir beğenin arkadaşlar. Yanımda olan insanları bir görmek istiyorum. E, yani bir, bu videoyu beğenerek arkadaşlar bana destek olduğunuzu gösterebilirsiniz. Gerçekten takipçilerime, yani benim her zaman yanımda olan, arkamda olan insanları, yani sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şans sizinle olsun. Benimle olmuyor. Şans inşallah sizinle olur. Yeni kuponlarınıza başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.